Başak çekiminin çekilme zamanı başakların tamamen oluştuğu, kendini gösterdiği, belirgin bir şekilde gözle ayırt edilebilecek düzeye geldiği dönemdir. Bu dönem hasattan yaklaşık bir bir buçuk ay önce gerçekleşmektedir. Ve bu süre zarfında biz hasata kadar bu işlemi bitirmek zorundayız. Başak çekimine e, her şeyden önce başaklar kendini tam olarak belirgin hale geldiği zaman karar verebilmek için parsellerimizi hızlı bir şekilde kontrol ederiz. Gerekli kontrolleri yaptıktan sonra başak çekimi yapıp yapamayacağımıza karar verir ve ona göre gerekli yüklenici firmayla görüşerek gerekli işçileri temin eder ve başak çekme işlemini başlatırız. Tabii ki her şeyden önce başağın tamamen kendini çıkartmış, kendini göstermiş olması gerekmektedir. Çünkü bir diğer çeşidi başak çıkartmadan önce birbirinden ayırtma imkanımız yoktur. Başak kendini gösterdikten sonra başaktaki özelliklerine göre birbirinden ayrım yapabilmekteyiz. Bu ayrıma göre de hem sayımlarımızı yapıp hem de başak çekim işlemini yapabilmekteyiz.